Abi bizi alsana şöyle.
Vermeden bir al. Böyle. Ellerle yanlara. Gel. 1, 2, 3 yukarıda. Devam. 1, 2, gel. 1, 2, 3. Hiç bozma.
Buyurun buradan içeri.
Türkiye'nin en iyi atletleri, kadın atletleri.
Bugün Türkiye'nin dört bir yanından, ben Antalya'dan geldim. Arkadaşlarımız için, onların çocukları için, bütün Türkiye'nin kistik fibrozis çocukları için 48 kat koştuk. Hiç yorulmadık çünkü hedefimiz çok önemliydi ve çok güzel bir hedefti.
Daha önce hiç böyle bir katılmış mıydınız böyle bir etkinliğe? İlk defa bu kadar büyük çaplı bir şey mi?
Ben ultramaraton koşuyorum. 73 kilometre en çok koştum. Fakat bu kadar heyecanlı değildim ve bu kadar yorulmamıştım. 48 kat hiç koşmadım hayatımda. İnanılmaz güzel bir coğrafyada, güzel İzmir'imizde, bu muhteşem manzarada gökdeleni koştuk. Hedefimiz de çok güzeldi. İnanılmaz derecede mutluyum.
Bu koşuyla birlikte yani duymuştum, derin bir bilgim yoktu. Ancak bunu duyduktan sonra biraz daha okuma yaptım. Ondan sonra işte bu miniklerimizin nasıl akciğerlerinde sıkıntılar olduğunu, nasıl bizim gibi rahat nefes alamadıklarını, onların da koşmaya, oynamaya ihtiyaçları olduğunu fark ettim zaten yani şeyde. Ve o nedenle bunun bir parçası olmaktan dolayı da çok mutluyum. Bitirdik, mutluyuz ve bu müthiş manzarada da Mistral'in çatısından İzmir manzarasında olmak da çok keyifli.